Hızlı biraz ol. Belki günlerim yeter de yok bir karakol. Ellerimde boş, bu ruhuma sen. Bir yatsı akşamı, ellerimde bira var. Belki hayat geçmez ama gözlerimde kadınlar, kafamda çözülmeyen sorular. Umutlar yerle bir ve dağıldı konular. Öldürmek üzereyim kendimi korkudan. Aptal bir kadının gidişiydi beni korkutan. Fahişe demem adına ancak bil ki öylesin. Fark ettim bunu belki çok önceden. Seni sevmem doğaldı, böylesine gülümsemem. Sikmişim aşk nakaratlarını, bana dostlarım küfreder. Akıllanınca dinlerim belki Joker. Ayık kalırım, bu mutluluk bana yeter. Belki viski, vodka veya sigara içer kendime gelirim diye düşünmüştüm, oysa bana acı çektiremez. Bu kainatın tanrısı nasıl olur, ben onun bir kuluyum. Apaçık bembeyaz kefenler bardağıma şarap dolduran da içerler, içerler. Kimse bu kadar tahammül etmez. Ve ölüm tehditleri geliyor içeriden. Hepsine koyardım olsam bir dostlarımla çember. Kendine gel amına koydumun matiski. Kupon oynamadan kazanmak, bu da benim hayalim. Nefsine sahip çıkamayan kadınlar tarafından oynanışı. Yokluğunda kaybolur kefenler, bu kalbe yazık. Bendeki kalp çırpınırken sendeki yatakta ve azgın. Bilmiyorum sonumuz böyle galiba. Ama severdim seni her halinle daima.
Daima.
Daima. Daima.